Öncelikle hepinize merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Niz niz niz. Arkadaşlar bugün Burak Reis'in kanalı kapandı, kutluyoruz. Bugün yanımda kuzenim Gökhan var.
Merhaba. Ben de çok mutlu oldum. Kanal kapandı. Hileyle abone olarak kanalı geri açtı ve biz de tekrar kapattık.
Evet
Artık bana atıyor yorumlar da silindi. Gökhan özür dilerim yapma böyle falan filan. Yorumlar atıyorlar. Ya şey yapalım diyor, barışalım lütfen, beni kırdı küslük diyor. Öyle barışalım diyor işte. Ama ben sonsuza kadar barışmam onunla.
Bu arada arkadaşlar böyle biraz hasta olduğum için uzun zamandır video çekmiyordum.
Evet, benim de bir tane ara verdim arkadaşlar.
Yani uzun zamandır hep short videosu paylaşıyordum.
Ama
Hiç böyle video çekmedim.
Rabia ben de çok şey yapıyorum.
Short değil mi?
Ama 40 abone olmama çok az kaldı.
Aa ne diyorsun? Benim Pazo ailem 42 abone.
He he. O kraliçe Rabia olmasın.
Vallahi gir bak istersen.
O kraliçe Rabia olmasın.
Yok, Kraliçe Rabia 40 abone, Pazo ailesi 42.
Nasıl?
Gir bak istersen, inanmıyorsan gir bak.
Rabia yine en düşük sayıda benim. Eskiden de 18'dim, 17'ydim, 14 falandım.
Arkadaşlar en yükseğimiz Adil Oyun Adik 56 abone.
Evet.
Uçsaydın Adik, havalara uçsaydın.
56 mı? Rabia ne 56'sı 58.
Yo 56'ya düşmüş, gir bak istersen.
Rabia sen çıktın değil mi?
Yani küstük, o yüzden çıktım ama geri olacağım arkadaşlar. Küs barıştığımızda. Alo Gökhan.
Rabia ne yazmış bileyim mi?
Konuş.
Rabia. Burak yazmış ki ama bir söz veriyorum, ben abone attım, sen bana küstün. Gökhan ben Burak bugün ya barışmış oluruz lütfen. Artık Alfa ile oynuyoruz, görüşürüz bu kadar. Ben ise üzülüyorum ama bu küslük beni kırdı. Beni değil Gökhan kırar yazmış. Ama o çabalasın, kendini kırsın, kendini parçalasın, ben onunla barışmam.
Bu arada Gökhan ben gerçek yüzümü gösterdim. Kanalda da böyle fotoğraf koydum.
Rabia ben yüzümü 100.000 abone göstereceğim.
Evet, o zaman videomuza geçelim. Şu Burak Alemi'ye bir girelim biz. Ama giriş yapamıyorduk, doğru ya.
Ben Rabia nasıl gireceksin? Rabia nasıl gireceksin?
Gökhan Kral. Arkadaşlar ben normalde giremiyordum. Hep Gökhan'ın yorumlarından giriyordum.
Ben de şimdi giriyorum.
Yeni video atmışsın.
Arkadaşlar 40 abone, son 5 abone kaldı.
Evet.
Lütfen arkadaşlar 5 aboneyi de lütfen olalım arkadaşlar. Çabuk 40 abone olmayı düşünüyorum.
Rabia.
Ne oldu?
Rabia Emine Mertoğlu diye bir tane kanalı var.
Kimin?
Bırakın. Hani kanalı kapanmıştı ya.
Farklı bir yol beni.
Evet, kanal kapanmıştı.
İşte sen benim videoma bak diyorum artık videolarda Emine Mertoğlu yazıyor.
Korkmuyorum canavarlardan, canavar gelsin olur.
Gelse ne olur?
Hani onda yorum vardı. Hani yok yorum.
He Rabia onun bütün yorumları silindi, sen şuna bak. Ben de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Neye bakayım?
Farklı bir yol
Şortuma bak.
beni.
1, 2, 3, 4, 5,
Bütün yorumları bence silindi.
3, 4, 6, 7, 8, 9. Harbiden de la.
Yorumlara bak. Emine Mertoğlu 13 gün önce, 9 gün önce, 13 gün önce, 13 gün önce.
Tabii ki de abone olmuyorum çünkü o hain benim kanalımı kapattı. Benim kanalımı kapattı o hain.
O yüzden ben hain o hain.
Adik'ini de az kalsın kapatıyordu ama ben izin vermedim.
Ben ne suçum Rabia? Rabia küfür mü ettik videoda? Cinsel içerik mi yaptık?
Evet ya.
Bizi cinsel içerik diye suçlamış. Benim kanalıma da telif attı ha.
Neyse arkadaşlar, benim bu Prenses Rabia kanalımı kapattı hain. Video atamıyorum. Atsam da gözükmüyor zaten.
Rabia şey yapsak olur mu?
Ne?
Videoyu sonlandıralım bence. Çok uzun olacak. Rabia bence sonlandıralım.
Ne uzunu daha? 6 dakika oldu Gökiş.
Rabia benim kapatmam gerekiyor.
Tamam o zaman. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Sen videoyu devam et.
Bu üzücü haberle. Arkadaşlar Gökiş gitti. Takipte kalmayı unutmayın ve şimdilik hoşçakalın.